Evet, Balıkçı Müdür'den herkese rastgele. Anket yaptım. Nereye gidiyorum diye. Susanoğlu mu, Payas mı, yumurtalık mı yoksa Muğla mı diye. yüzde altmış sekiz oyla Muğla birinciliği başa baş götürdü. Aslında o bir soruydu. Tahminde bulunmanızı istememiştim. Ben de bastım arabaya, Muğla'ya, Bodrum'a, Kıyıkışlacık'a geldim. Bir hafta buradayız. Bir hafta sohbet edeceğiz. Video çekeceğiz. Balık avlayacağız. Kendi yap projelerimizin bir kısmını burada deneyerek, yanılarak, öğrenerek çekeceğiz. Güzel, keyifli, öğretici, geliştirici zaman geçireceğiz. Döner dönmez de videoları editleyip hemen YouTube'da kanalda izlemeye sunacağız. Sabahları erken kalkın çünkü her sabah balık ve her sabah mutlaka canlı yayın. Şimdiden herkese rastgele. Evet, kampa geldik. Bir küçük çadırımız var. Malzemelerimiz oldukça kalabalık. Ondan sonra özel, süper, ultra süper bir mekandayız. <laughs> Gördüğünüz gibi iki tane mako yan yana. Daha yeni indim. Burada bir tane hobimiz var. Burada bir karavanımız var. Ve kendinden daha ünlü, ünlü, çok ünlü, en ünlü arabamız Broadway'imiz. Broadway'imiz bu arkadaşlar. Evet. O Broadway, bu Broadway. Bundan sonra buna Broadway diyeceksiniz. <laughs>
Hazır mısınız? Tamam.
Olacak, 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 olacak. Bas, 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 gaz kesme, yürü be.
Murat Bey, aga Murat Bey.
Ömer Baydak.
<laughs> Ömer abinin yanındayım. Sevgili Ömer Baydak'ın yanındayım. Bu bir yerlere kayboldu. <laughs> Ben, ben gelince kaçtı. Bu yığıntıyı görünce ben dedi kaçıyorum dedi, gitti. Karavanı da bana bıraktı, arabayı da bana bıraktı. Şu taraflara bir yerlere, şöyle bir yerlere gitti ama nereye gitti bilmiyorum. Kıyı Kışlacık'tayız. Ama bugün esintili biraz, güzel böyle serin serin. Havayla baş başa. Öyle sessiz, sakin. Balıklara yakın. Denize hemen çok yakın. Güzel bir mekandayız. Yavaş yavaş yerleşelim, hazırlanalım. Mekanın, doğanın, havanın bir hafta boyunca keyfini çıkaralım. Hadi bize rast gelsin.
Evet, Balıkçı Müdür'den herkese rastgele. İlk gün galiba Doğa abi sen çok yoruldun biraz yat dinlen dedi. Sabah kalktık ama hava gerçekten bu şekilde. Ee, çok yoğun bir nem var, hava kapalı. Şu anda deniz biraz sakinleşti ama sabah çok ciddi dalga vardı. Ee, biraz da yorulduk galiba. Yoldu. İşte İzmir, önce İzmir, Adana'dan önce İzmir, sonra Çandarlı, sonra tekrar gel Bodrum. Ee, biraz bizi fiziksel olarak da yordu. Ee, gece işte kanoyu hazırladık falan. Ama bugün Doğa bize dedi ki abi yoruldun yat dinlen.
No battery yazıyor ama kayıt yapıyor.
Ha, iyi o zaman olabiliyor şu anda. Ama bu kabloyla da alakalı olabilir. Senin demek ki o güçlü bir şey. Belki de şu da olabilir. Yani ben daha önce pil varken deniyordum.
Isınma olmuyor mu şimdi böyle?
Abi o, bu kapanmıyor.
Bir dört saat beş saat.
Kapanmıyor abi.
Peki beşte yedide böyle bir şey olur mu?
yedide bu da, o da, onda da mümkün. Yani bu kapanmıyor abi. Bak benim kayıtları sana veririm. Bakabilirsin oradan yani.
Yok, bakmam önemli değil.
Sevgili Ömer Baydak çok zor şartlarda çalışmalarına devam ediyor burada.
Ağır şartlarda.
Ee, çok ağır şartlarda çalışıyor arkadaşlar.
Denize girmek istiyorum ben.
Ee, abi kusura bakma izin veremem.
Balığa girmek.
Daha mesai saatim bitmedi. Müdürü olarak ben müdürün olarak yani böyle bir şey yapıyorum.
Yarın onda yayınlanacak da ondan sonra mı girebiliyorum?
Abi videoyu bitirdikten sonra girebilirsin. Bak millet video bekliyor.
Anladım. Anladım.
Millet video bekliyor.
Abi iki hafta oldu be.
Abi bitireydin abi bitireydin. Her pazar video yayınlayacağını biliyorsun değil mi? Biliyor. Yapacak bir şey yok.
Ya elektrik kesikti.
Yapacak bir şey yok abi. Elektrik elektrik kesikti.
Müdürüm.
Güneş paneli ne? Güneş paneli niye var?
Müdürüm başım ağrıyordu. Müdürüm başım ağrıyordu.
Ağrı kesici denen şeyden yok mu sende? Neyse arkadaşlar iş, işin geyiği, işin geyiğindeyiz.
Bahane. Bahane bitmez.
Sağ olsun Ömer Baydak abimin yanındayım. Ömer abimin yanındayım. Ee, Adana'dan buralara geldim. Zorlu bir seyahat. Dün Doğa bize dedi ki yatın dedi. Biz de yattık.
Dinlendik.
Ama deniz şu anda gerçekten harika gözüküyor. Ee, Ömer abi biraz edit de yapacak. Size video yetiştirmek için uğraşacak. Ben de o fırsattan istifade ondan izin alarak abi müsaadenle ben bir iki dakika bir balık avlayayım geleyim.
Tabii.
Zahmet olmazsa akşam Garatava'ya bir şeyler almaya çalışayım bakayım.
Akşam Garatava'da pişirecek bir şeyler çıkar ya. Lütfen, lütfen, lütfen.
Artık ne çıkarsa bahtımıza.
Lütfen.
Ee, bakalım bir çıkıyoruz işte yavaştan. Ee, kanomuz burada. Ömer abinin kanosu burada. Benim kano biraz şeyle Golyat gibi.
Sonra buradayım. Bir hafta buradayım. Bir hafta burada olunca işte bol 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 video çekeceğim arkadaşlar. Bol bol e, anlatacağım. Ne yaptım kanoya, neler yaptım hepsini anlatacağım. Merak etmeyin. Evet, biliyorsunuz elektrikli motor var benimkinde. İşte böyle abidik gubidik bir sürü şeyler yaptık. Hepsini anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Önce şunu bir suya indirmeye başlayalım bakalım. Mesela bu uzun gelmiş. Mesela bunu kısaltacağız. Yapacak bir şey yok.
Çok artistsin, çok.
Çekseydin ya beni böyle. <laughs>
Daha çok çekeceğim ben seni. O ne sallanan oradaki?
Hangisi?
Turuncu şey.
Balık bulucu işte, top olan.
Aa, tamam. İşte bu.
<laughs> Evet. Önce Osaka Jerkstar'la başlayalım bakalım.
Evet. Evet, aldık bir şey. Aldık bir şey. Oo, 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 oo. Benimsin, benimsin. Gel. Gel babana, benimsin. Gel babana. Oo, oo. Melanur, Melanurovski. Melanurovski aldık bir tane. Melanurovski. Bir tane Melanurovski. Şşt, şşt, şşt.
Huh. Ay. Ay. Küçüksün, seni salacağım ama rahat durman lazım. Küçüksün, seni salacağım ama rahat durman lazım. Gerçi benim şeyim ilk balık olduğun için. Aa doğru, sen hem günün ilk balığısın hem tatilin ilk balığısın hem avın, o yüzden üzgünüm, seni salamayacağım. Çünkü benim olayım ilk balık bende kalır. Sonra gidip haber veriyorsunuz sağınıza solunuza.